Selamünaleyküm dostlar. Oyun sesini kısayım. Çıkış, çıkış. Seçenekler. Müzik sesi. Gelin. Başla. Devam. Burada başlamış değil mi? Başlamış. Ses daha iyi bence. Ya da kısa mı birazcık daha? Aynı bence. Devam et ya hadi. on saniye bekleyemem ben bu oyunu. Bu. Hmm. Bir de P U B G videosu çekeyim diyorum. Bu artık sarmadı bence. Fazla çok fazla çektim bunu. Vay bak. N P C gibi yürüyebiliyorum ben. Yapabiliyorum. N P C gibi yürüyebiliyorum. Bak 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 gördün. Baba gördün. Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı. Oğlum şunu anlayamıyorum bak. Şunu anlayamadım. Şu cami niye burada? Mesela şurada olsaydı daha iyi olurdu. Bunlar niye burada mesela? Bunlar niye burada? Bunlar şöyle yine etraf sarsaymış kale gibi. Bu önlerde de evler şöyle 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 mesela böyle olmaz. Böyle bir anda çıkıyor kardeşim. Bunlar kare sur gibi olacak bak. Bunlar şunlar şunlar sur gibi olacaktı şöyle yine. Mesela şunlar burada olmayacaktı. Şuralarda olacaktı. Mesela bu cami burada tam ortada olacaktı. Burada pazarlar şu kenarlarda mesela buralarda aralarda falan. Mesela bak şu aralarda şu, şuralarda bak. Şöyle hadi hadi hadi. Haritasını çizecekler. Şöyle şuradan şöyle şöyle şuradan çıkış var. Şöyle şuradan şöyle şöyle sonra şöyle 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 şuraya da şurası bağlanıyor şöyle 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 şuradan şöyle şuradan çıkış var şöyle içeri gidiyor. Buradan direkt şuradan şöyle. Hı.
Ben şöyle krokosunu çiziyorum daha bak. İzle. Şöyle. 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 Devamı ke. Heh, şuradan şöyle devam edelim. Şuradan şöyle. O şarkı yaptı. Ülkeyi sağladı. Şu, heh, şuradan devam edelim. Şuradan şöyle, şöyle, şuradan gidiyor. Şurada yol var. Şuradan şöyle. Aynısı olmadı mı hocam? Şuradan şöyle gidiyor. Şöyle. Şimdi şu etrafı çizelim. Şuranın etrafını şöyle, şöyle işten, şuradan. Aynı G T A beşin şeyine benziyor bak. Aynı G T A beşin. Çok güzel yapmışlar aslında aynı. Aynı Krokesoğlu bak. Bir şeye benziyor mu bak. Şuraya da şöyle bir şey yaptık mı? Şuradan şöyle. Neye benziyor? Hiçbir şeye. Üç tane çıkış yolu varmış. Şu aralar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on on sekiz tane mahallesi varmış. on sekiz tane mahalle. Bölümler bir ana beyin. Birinci bölümü. İkinci bölümü. Üçüncü orta saha. Dördüncü kenar. Beşinci de çevre. Şurada işte şunlar. Beş tane ilçesi varmış diyelim. Sonra yollar. Üç tane yolu var. On sekiz tane mahallesi var. Üç tane ilçesi var. Sonra işte. Şimdi nereye gidiyorduk biz? Şuraya. Şuraya. Şuraya yanlış yer. Baba şarkı yaptı. Ülkeyi salladı. Artık atım da var lan. Tık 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 diye gideceğim. At nerede? Atımı geri ver ver. Dur bir saniye ayarlama yapacağım. Çıkış. Çıkış. Seçenekler. Dönen kamera on ilan. Ekran hızını göster. Olur. Saniye başına kare sayısını ekran üzerinde gösterir. Performans ölçümü. Dönen kamera onu da ekleyecek. Hepsini ekleyecek. Devam. Nasıl olacak bakalım. Oyunu merak ettim. Nasıl bir oyun oynayacak? Skip yapacağız. Aa, bak. Kamera nereye? Adam nereye bakarsa oraya bakıyor. Bak. Çok güzelmiş aslında. Ama bu kötü ya. Gerçekçi. Gerçekçi. Bu şarkıyı yaptı. Şunu kapatalım.
Bekliyorum. Müzik şeyini birazcık daha kısalım. Dönen kamerayı kapat. Dönen kamera hariç hepsi. Gitti bak görün. O dili de var mı? Türkçemiz. Zaten Türkçe biz de niye bekledim ki? Baba şaşırıyor. Ve bu C beş bir dakika böyle fazla yirmi sekiz F P S bakın. yirmi dört F P S, yirmi altı, otuz iki, otuz bir, yirmi dört, yirmi beş. Ablam çekil önümden, vuracağım seni. Yürü git lan. Ben senin haracınla. Heh. Tık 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 gel bakalım. Bir de etrafta hiç kimse yok. Tamam ya. Siz hepiniz eşek tek. Kara geceler. Çok kişiler lan bunlar. Çok kişiler oğlum bunlar. Bunlar çok kişiler. Tezgah lan bu. Çık diyorum lan ona. Bir şey diyorum. Sen gel lan. Siz hepiniz eşek tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok söz var. Yavaş, daha çok yavaş olsan aslında. Şefanın elini öpeceksin lan. Şefa'ya itaat edeceksin. Şefa seni kurtaran ağadır lan. elli dört elli elli altı F P S'e çıktı bir yandan. Ha oğlum da tamam bırak oğlum sen. Git hadi. Ha, haraç kesecekler. Buradan gideceğiz. Uyku geldi. Bugün akşam da video atarım belki. üç dört gibi. Şimdi bekleyelim bunları, bekleyene kadar da biz de birazcık eğlenelim. Yoruldum ben de.
Eller hocam. on on üç olmuştu. Gibi neler. Kele, keleşle kafana sıkardım da. Bir şey değil. Hadi bakalım hele gel hadi ya. Oğlum bitti lan. Çok hızlı bitti. Ben bu kadar hızlı biteceğini bilmiyordum. Senin durduracağım bir gün. Granny oynayacağız bir dahaki bölüm. Selamun hello. Eh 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 eh. Ha, rehineyi kaçırıyorduk. Rehineyi kurtarıyorduk değil mi? Ya öyle ya. O refleksi gördün mü refleksi? Refleks baba bir o. Bundan sonra daha bunu çekeceğim ya. Yemedik ya. Hani yine çocuk ya. Onun altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Gördüm seni ya. Büyük adam ya. Çok olabilir. Elleşmeyeyim, elleşmeyeyim falan. Kendine sıktırıyor ha. Peki. Hızlı gitmem gerekmiyor ya. Çok mu bağırıyor değil mi? Yok lan. Sen yapman gerekiyor abla.
Çocuk. Gel ablam sen de yamuk musun nesin ya? Gel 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 şuradan gel. Gizli gene geldi. Gizli gel diyorum. Gizli. Ya angut gibi güzelliğin ortadasın ha. Arkalardan arkalardan gel. Arkalardan arkalardan. Görürlerse ağzımıza sıçarlar. Sen biliyorsun artık. Eline düşmedim ama sen düşmüşsün gördüğüme göre. Geride kaldı bir ortalıkta gezersen mal ya. Bu padişahın kızı. Oğlum bu ne ya? Aşık oldum gözlerine de. Hangisini ya? Çok yaklaşma insanlara. Benim buna yetmiyor. Buna yetmiyor. Çok uzun. Çok değil. Gel ablam çek. Ya kapıdan gel. Oh bitti be. Ya. Ya bu bu kadar çirkin değil mi? Bu nasıl kurtardım ben bir beyefendi? İşte böyle yapmadım bu arada yalan. Padişahın kızıydı değil mi? Sen padişahın kızıydın değil mi? Padişahın altını bok çalarım ya. Kızını kurtardım yani kadar ben. on lira, yedi lira mı verdin bana? Hemen param. Hızlı koşu adam çok kötü ya. Uhu, takla atacağım sevincimle. Bak bak çok hızlı koşabiliyorum artık. Hadi görüşürüz amigo.